Tarihe dönüp baktığımız zaman en büyük servetler hep resesyonlarda, krizlerde inşa edilmiştir. Şu an çok büyük bir fırsat var ve bunu kaçırmanızı istemiyorum. Çünkü zaten her şey yolunda gitmeye başladığı zaman çok geride kalmış olacaksınız, EĞER şimdi harekete geçmezseniz. Size bugün önce resesyonun ne olduğunu ve neden iyi olduğunu, resesyonda hangi işleri yapmanın daha mantıklı olduğunu, resesyonda nasıl yatırım yapıp muazzam getiriler elde edebileceğinizi ve kendi planlarımı anlatacağım. İlk önce resesyonda mıyız? Bunu bilmemiz lazım. Resesyon üst üste 2 çeyrek, 6 aylık ekonomik küçülmedir. 2022'nin ilk çeyreğinde pandemiden çıkışla, rahatlamayla vesaire beraber Türkiye büyüme açıkladı. Türkiye büyüdü. Bu yüzden teknik olarak resesyonda değiliz. Ama büyük bir problem var ki Türkiye'nin GDP'si 2013 yılından beri düşüyor. Yani 9 yıldır ekonomimiz küçülüyor. Yani ekonomik tabiriyle negatif büyüyoruz. Bu resmen demek oluyor ki fakirleşiyoruz. Türkiye küresel ölçekte ekonomik olarak çok önemli bir role sahip değil. Bu yüzden Amerika'ya bakmamız lazım. Amerika Birleşik Devletleri resesyonda mı? Amerika bu yılın ilk çeyreğinde küçüldüğünü açıklamıştı. İkinci çeyrekte de GDP'si negatif geldi. Bu da demek oluyor ki Amerika Birleşik Devletleri teknik olarak resesyonda. Bu da tüm dünyayı, hepimizi ilgilendiren bir şey. Tabii bu küçülmesi, yani negatif büyümesi, ufak miktarlar ve işsizlik hala çok düşük ama dediğim gibi teknik olarak resesyondalar. Ve genelde resesyonda ekonomiler küçüldüğü için insanların gelirleri azalır. İnsanların gelirleri azaldığı için piyasalar düşer. Nasıl bir bağlantı var? İnsanların ilk önceliği karnını doyurmak olur. Yatırım yapmak değil. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki teknoloji hisselerinin, büyük hisselerin ATH yani en yüksek seviyesinden %50, %60 uzakta olmaları gibi. Ekonomi küçülüyor. Piyasalar düşüyor. O zaman neden resesyon iyidir? Bu arada kısa süreliden bahsediyorum. Türkiye'dekinden bahsetmiyorum. Kısa süreli resesyon neden iyidir? Çünkü piyasaların ekonomik döngüsü budur. Doğal olan budur. Hiçbir şey ne sonsuza kadar yükselir ne sonsuza kadar düşer. Tarihe bakalım. Küresel krizler hep oldu. Ve bunda aklını kullananlar servet yarattılar. Bundan sonra da resesyonlar olmaya devam edecek ve şansını değerlendirenler çok büyük servet yaratacaklar. İşin kötü yanı resesyonlar sık sık karşımıza gelmiyor. Hatta uzun süreler gelmediği oluyor. Bu yüzden önünüzde bir şans var ve bunu değerlendirmelisiniz. Sürekli büyüyen ekonomi sağlıklı değildir. Düzeltmeler yani resesyonlar gerekir. Ama uzun vadede Fanusun dışından baktığımız zaman ekonomi hep büyür. Tamam, ekonominin sağlığı açısından falan iyidir. Peki bizim için neden iyidir? Resesyon dönemlerinde çalışanların, ürün ve hizmetlerin, yatırım araçlarının fiyatı düşer. Çünkü bunlara talep olmaz. Birazdan hepsini örneklendirerek anlatacağım. Altın, kriptolar, hisseler hepsi düşer. Altın biraz daha istisna olabilir. Bitcoin de bence buna zamanla biraz daha istisna olacak. İş gücü ucuzlar dedik. Neden? Çünkü resesyon dönemlerinde işten çıkarmalar olur. İşsizlik artar. Ürün ve hizmetlere talep olmaz eskisinde olduğu gibi ve insanların ilk öncelikleri yaşam giderlerini karşılayabilmek olduğu için yatırım araçları resesyon öncesindeki kadar rağbet görmez. Şimdi geldik. Ne yapmalısınız? İlk önce gelirinizi arttırmalısınız. Bunun da iki yolu var. Birincisi kendi işinizi kurmak. İkincisi işinizden veya okulunuzdan arta kalan zamanlarda bir ek gelir kaynağı yaratmak. Böylelikle bağımsızlık yolunda ilk adımınızı atmış olursunuz. Burada online iş her zaman bir adım öndedir. Çünkü başlangıç maliyetiniz olmayacak. İhtiyacınız olan şey, telefonum nerede? Bu veya biraz daha detaylı farklı bir şey yapıyorsanız bilgisayar. Başlangıç sermayeniz olmayacak. Dijital pazarlama, SEO ajansı, sosyal medya hesapları yönetimi veya sosyal medya hesaplarını alıp satmak tamamen size kalmış. Kanalda bununla ilgili videolar var. Dediğim gibi ilk işinizin online olması sadece maliyet açısından değil, aynı zamanda sizi konumdan da bağımsız kılar. Mesela gittiniz emlakçı açtınız. Bir şehre yıllarınızı vermeniz gerekir ki o şehirdeki insanlarla tanışın. Bilin, o şehirdeki insanlar da sizi bilsin. Ama başka bir yerde yaşamak isteseniz, Ankara'da yapıyorsanız İstanbul'da yapmak isterseniz veya Bodrum'da yapmak isterseniz bir nevi sıfırdan başlamanız gerekiyor ve bu rezalet bir şey. Online işler hem maliyeti düşük hem konumdan bağımsız olabileceğiniz ve emeklerinizin hiçbir zaman size ihanet etmeyeceği bir sektör. Konumdan bağımsızsınız dedim. İstanbul'da canınız sıkıldı diyelim veya kiralar size çok pahalı gelmeye başladı. Gidin Giresun'a, Trabzon'a, köyünüze, orada çalışın. Veya kışın Ege çok ucuz. Gidin orada işinizi devam ettirin. İhtiyacınız olan tek şey Wi-Fi. Daha da ucuza yaşamak istiyorum diyorsanız uçak bileti belki biraz pahalı olabilir. Uçağa atlayın, Bali'ye gidin. Bali'de her şey çok ucuz. Hem kendinize yabancı dil katarsınız hem de ucuza yaşamış olursunuz. Bu yüzden freelance işler, sosyal medya, e-ticaret, yazılım, tasarım, bunların hepsi olabilir. Ve bunlar size muhtemelen en hızlı para kazandıracak iş alanları. Kanalda bununla ilgili videolar var. Bu videoyu bitirdikten sonra izleyebilirsiniz. Videoları izleyip kendine ek gelir kaynağı yaratanlar veya kendi işini kuranlar oldu. Online bir iş kuracağınız zaman mekandan bağımsız olduğunuz için, başlangıç için sermayeye ihtiyaç duymayacağınız için sizin işinizin hayatta kalması çok çok daha kolaylaşıyor. Resesyonda kendinizi Biraz kısın. Biliyorum Türkiye'de yaşıyorsanız ve ortalama bir gelire sahipseniz muhtemelen neredeyse hepinizin hiçbir hobisi yok. Bunu çok iyi anlıyorum. Ama bir süre daha dişinizi sıkın. Ne bileyim 50-100 lira bir şey izlediğiniz aboneliklere para vermeyin. Gereksiz aboneliklerden çıkın. Mümkün olduğunca her elinize geçen 3-5 kuruşu kendi işinize yatırın ve bir değer yaratmaya çalışın. Mutlaka bir nakit akışı yaratmalısınız. Çünkü nakit akışı iş sizi buradan buraya hızlı bir şekilde getirir. Ama sizi buraya getirmeyecek. Buraya anca bu işinizden sağladığınız gelen parayla yatırım yaparsanız oraya getirecek. İşte burada özgürleşmeye başlıyorsunuz. Buraya gelmek için de nakit akışı oluşturmanız gerek. Bu fırsat yani resesyon her zaman olacak bir şey değil. Bir sonraki resesyon 10 yıl sonra, 20 yıl sonra olabilir. Buradaki vaktimiz kısıtlı. Bu yüzden ben alınabilecek bir risk olarak görüyorum. Bununla ilgili birçok araştırma var. Her resesyondan sonra yani ayı piyasasından sonra boğa piyasası gelmiştir. Mutlaka takip etmişlerdir birbirlerini. Amerika Ulusal Ekonomi Araştırma Ofisi'ne göre 1857'den beri Amerika Birleşik Devletleri'nde 33 resesyon yaşandı. İşte bu ucuz fiyatlarını yakalayabilmek için bir gelir kaynağı yaratmanız gerek. Resesyonlara baktığımız zaman, geçmişteki resesyonlara baktığımız zaman eskiden resesyonlar daha uzundu ama şimdiki resesyonlar maksimum 1-2 yıl sürüyor. Kendi planıma göre eğer Amerika zaten 6 aydır resesyondaysa o zaman ben şimdiden küçük alımlar yapmaya başlıyorum. 6 ay sonra 1 yıl olacak diyebiliriz. O zaman alım miktarımı arttırmaya başlayacağım. Siz bu videoyu ne zaman izliyorsanız yüklenme tarihine bakın ve ortalama bir resesyonun 2 yıl sürdüğünü kendinize hatırlatın. Aşağı yukarı şu kadar vaktim var, şu kadar zamanda gelirimi arttırmam lazım. Muhtemelen geniş bir aralık da olabilir. Şu tarihler arasında resesyon bitebilir. Elbette kimse %100 bilemez ama bir yerden başlamamız gerek. Peki ne kadar yatırım yapmalıyız? Grafiği ekrana koyarım. Görüyoruz ki kimse net olarak resesyonun bitiş tarihini göremiyor. Çünkü piyasalar irrasyoneldir. Her şey iyiye gitmek üzereyken, güllük gülistanlıkken Çin'le Tayvan arasında fena bir gerilim olur. Tedarik zinciri aksar. Piyasalar bunun birkaç yıl sürmesini fiyatlar. Sonra hemen çözülür. Piyasalar yükselir. Demek istediğimi anladınız. Ekonomik, makroekonomik faktörleri %100 bilmek diye bir şey yoktur. İşte bu yüzden ekonomistler, klasik ekonomistler, okullarda herkese aynı şeyi öğretilen, hepsinin aynı şeyi okuduğu ekonomistler zamanın %90'ında yanılırlar. Makroekonomik faktörleri %100 bilemiyoruz. Çünkü ne dedik? Piyasalar irrasyoneldir. Bunu ezberleyin. Bunu ezberlediğiniz zaman farklı bir bakış açısıyla bakmaya başlayacaksınız. Madem %100 bilemiyorsak ne yapmamız gerek? Ben DCA, dolar maliyet ortalaması stratejisini uyguluyorum. Bunu yapmak için 3 şeye karar veriyorsunuz.
Mesela Bitcoin'den gidelim. Ne kadarlık alacağım? Mesela totalde 10.000 dolarlık Bitcoin alacağım. İkincisi alım sıklığım ne kadar olacak? Bu sizin ödeme aldığınız gün vesaire bunlara göre değişebilir. Benimki her hafta. 10.000 dolar totalde alacaktım. Haftada ne kadar alacağım? Haftada 100 dolarlık Bitcoin alacağım. Böylelikle portföyüm 10.000 dolara gelene kadar veya atıyorum 0.2 Bitcoin'e gelene kadar yok Çin Bitcoin'i yasaklamış, yok Voyager şirketine şu bu olmuş, yok bu bunu demiş. Bunların hepsi sizin dikkatinizi, yatırımcının dikkatini dağıtmak için ortaya atılan şeyler. Planınız olsun ve ona sadık kalın. Mesela dolar maliyet ortalamasına sadık kalın. Stratejinizi uygulayın. Göreceksiniz ki sonra bana teşekkür edersiniz. Bu sizi yatırımcılar arasında %5'lik konuma getirecek. Mesela kanalın partneri Quantfury'de yabancı hisse senetleri var. Girdim burada Airbnb. 10.000 dolar hedef koydum. Polygon, Matic. 5000 dolar hedef koydum. Her hafta 50 dolarlık bunlardan alacağım. Bu şekilde hiçbir şeyi önemsemiyorum. Bu arada hem kriptolara hem de yabancı hisse senetlerine yatırım yaparken Quantfury'yi kullanıyorum. Çünkü sıfır komisyon. Tamamen ücretsiz. Bir de üstüne emir davet koduyla kayıt olurken emir davet kodunu girerseniz ve kripto para yüklerseniz 3 dolar ila 250 dolar arası ücretsiz hisse veya kripto kazanacaksınız. Bu herkes için geçerli. Ama davet kodunu girmeyi unutmayın. Geldik yatırım araçlarındaki kriterler neler? Kriptolarda benim baktığım çok fazla kriter var ama ilk en önemlilerden biri hız ve ucuzluk sağlaması. Çünkü adaptasyon arttıkça bunlara olan ihtiyaç felaket artıyor. Bundan sonra interoperability sağlayan, yani birlikte çalışabilirlik sağlayan Polkadot, Link gibi coinler bence önemli bir yere sahipler. Çünkü çok fazla blockchain var ve bunların birbirinden alakasız bir şekilde çalışması, kopuk olması çok hoş değil. Ve Metaverse coinleri. Dünya ekonomisinde bir şeyler iyiye gitmeye başladığı zaman, işler iyiye gittikçe, ekonomiler toparlandıktan sonra, otomasyon da arttıkça, yani angarya işleri daha çok makineler yaptıkça bence Metaverse'e felaket bir adaptasyon gelecek. Hisse senetlerinde yine kriterlerim çok var ama resesyonda dikkat ettiğim şey hisse senedi alırken kriptolardaki gibi ucuzluk sağlaması. Ne demek istiyorum? Mesela Airbnb. Son zamanlarda bazılarının fiyatları otellere yetişse de çoğu insan daha ucuz olduğu için tatil yaparken bir yerde konaklarken Airbnb tercih ediyor. İşte resesyonda insanların gelirleri azalıyor. Airbnb de ucuzluk vaat ediyor. Ucuzluğun yanında diğer dikkat ettiğim şey de çok klasik bir ihtiyacı çözmesi. Tabii hisse nasıl seçilir, kripto nasıl seçilir bunlar çok derin ve üzerine saatlerce Konuşulacak konular. Bunlar sadece dikkat ettiğim temeller. Airbnb'yi kendim de sık sık kullanıyorum ve kendim kullanmayacağım bir kripto paraya veya hisse senedine yatırım yapmak bana zamanın %90'ında çok mantıklı gelmiyor. Beklemek istiyorsanız, fiyatların biraz daha düşeceğini düşünüyorsanız bir 6 ayda bekleyebilirsiniz. Ama elbette bu zamanda kaçırma ihtimaliniz artacak. Akıl süzgecinden geçirin ve kendiniz karar verin. Twitter'da takip ettiğiniz fenomenlerin sizin yatırım kararlarınıza karar vermelerine izin vermeyin. Roket bilimi değil. Yapmanız gereken sabırlı olmak ve kademeli bir şekilde almak. Siz alın. Neye yatırım yaptıysanız, neyi beğeniyorsanız o düşer, çıkar. Kısa vadeli ekonomik göstergeler az önce örnek verdiğim gibi sürekli değişir. Siz bunlara kısa vadeye değil, birkaç yıl sonrasında yatırım yapın. İşte o zaman devasa getiriler elde edeceksiniz. Benim şu an tam net olmasa da portföyümün büyük bir kısmı kripto paralarda ve öyle de olacak. Küçük kısmı çok beğendiğim birkaç yabancı hisse senedinde olacak. Bu zamanlar risk almanız gereken zamanlar. Elbette akıllı risk. Eğer gelirinizi arttırıp kademeli yatırım yaparsanız servetinizi katlayacaksınız. Nereden mi biliyorum? Tarihe baktım ve bana, bize bunu kanıtlıyor. Bundan 100 yıl sonra muhtemelen hiçbirimiz olmayacağız. Benim hayat felsefeme göre her insan çok farklıdır, çeşitlidir. Benim hayat felsefeme göre hayat risk almamak için çok kısa. Vallahi doğru söylüyor. Risk almak lazım. Gidelim şu köpek tokenlarına, bol sıfırlı coinlere yatıralım. Elbette böyle bir şey yok. Bahsettiğim risk, tekrar söylüyorum, akıllı risk. Elbette çok çalışmamızın sebebi en azından benim için böyle lüks eşyalar vesaire almak değil. Günün sonunda her kapı, her yol finansal özgürlüğe ve özgür olmaya çıkıyor. Kanalı açma amaçlarımdan biri de bu. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım videoda kaydeder bir şeyler bulabilmişsinizdir. Eğer bulduysanız beğeni butonuna tıklarsanız kanala destek olmuş olursunuz. Yeni gelen bu ve bunun gibi videoları kaçırmamak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonunu tıngırdatın. Sosyal medya hesaplarım aşağıda. Dilerseniz takip edebilirsiniz. O zaman iyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.